Köylü vatandaşımızın sulama boruları dahi yanmış. Şöyle geliyoruz. Evet. İşte böyle ormanda milyonlarca karınca yuvası vardı. Hepsi kül olmuş. Bunun gibi nice hayvanlar e, yangında kül oldu. Yani duyarlı olmamız gerekiyor. Ormanlarımızı korumamız gerekiyor. Şişeleri atmamamız gerekiyor. Çünkü şişelerimiz ormanlarda kesinlikle mercek görevi görüyor. Güneş ısısıyla sonucunda da yangın oluyor. Ormanlarımız bize oksijen, ormanlarımız bize enerji, ormanlarımız bize hayattır her zaman için. Su, kar, her şeyi ormanlarımızdan bekliyoruz. Allah bir daha nasip etmesin inşallah böyle bir yangınları.
Örenköy Zobran arasında yine yangın başladı. Ya rüzgar yine çok hızlı. Kesik yerde başlamış yangına. Ama Çamlı'ya ulaşması an meselesi. Arazözler geldi şu an. Patlak kuyusunun üst tarafı yanıyor hemen. Buradan pastadan başlamış ama birisi yakmış büyük ihtimal ya. Yanan yerimiz belli geçen hafta. Şu an bu sefer yanmayan yerden yangın çıkıyor. Birisinin yakmama ihtimali çok düşük.